Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde Emir ile Gülperi'nin mutlu olmasını isteyenler ve Tülay'ın ise artık Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni bölümlerde Tülay'la beraber kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını isterseniz bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra yeni sezonda yine kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Ve geride bıraktığımız bölümlerde Emir ile Gülperi'nin evlenmesiyle beraber yeni bölümlerde ise birbirine çok yakın olmasını gören Tülay yeni bölümlerde neler yapmaya başlayacak? Ve Tülay Emir ile Gülperi'yi ayırmak isterken Tülay'ın yaptığı tüm oyunlar da ortaya çıkacak mı? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra ise yeni bölümlerde Yemin dizisine hangi karakterler dahil olmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yeni bölümlerde ise Tülay gibi karakterlerin artık Yemin dizisinde görmek istemeyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra yeni sezonda yine kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar yeni bölümlerde Tülay yüzünden ortalık yeniden çok karışmaya başlayacak. Emir yeni bölümlerde Gülperi'ye aşık olmaya başlarken ve Gülperi ise Emir'e karşılık vermeye başlarken Tülay artık yeni oyunlarını devreye koymaya başlayacak. Ve Tülay bu oyunları yaparken yeni bölümlerde yeni karakterler Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber kötü oyunlarına durmaksızın devam edecek arkadaşlar. Ve Tülay arkadaşlar bu oyunlarını devreye koymasıyla beraber tüm oyunları açığa çıkmaya başlayacak. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.